Evet, şu anda e, Çameli'mizin e, güzel mahallelerinden bir tanesi Elmalı Mahallesi'ndeyiz. Elmalı Mahallemiz e, genel itibariyle alabalık üretiminde lider e, mahallelerimizden bir tanesi. Aynı zamanda da şu anda turizm anlamında e, restoranlarımızın, sosyal tesisleri, donatı alanlarımızın çoğaldığı mahallelerimizden bir tanesi Elmalı Mahallesi. Alabalıkçılığın lokomotifi burada. E, Boylan e, amcamızın zamanında getirip Çameli'ye hediye ettiği ilk alabalıkçılığı yapan e, Muharrem Boylan'ın e, babasıdır kendisi. Şu anda e, yüz sekiz e, balık çiftliği ruhsatımız var. E, doksanın üzerindeki kısmı şu anda aktif işletmeler. E, tabii her yıl kar yağışının azalması balıkçılık sektörümüzde de bazı sıkıntılar meydana getiriyor. Şu anda da o yüzden balıkçılarımız genelde yumurta üretimi, e, yavru üretimine yöneldiler porsiyonun haricinde. Ama şu anda Türkiye'de hatırı sayılır bir üretimimiz burada var. Bizim geçen yıl yapmış olduğumuz yaklaşık bir maliyet analizinde iki yüz iki yüz elli milyon T L'nin üzerinde alabalık e, üretiminden, yavru üretiminden e, bir e, gelir elde etti Çameli ilçemiz. Aynı zamanda da gerek Özpekler Balık Çiftliği, gerek Mitos Su Ürünleri, e, özellikle Mitos Su Ürünleri şu anda e, alabalık küme tesisi yaparak Amerika Birleşik Devletleri'ne şu an ihracat yapıyor. Avrupa Birliği ülkelerine ihracat yapıyorlar. Bildiğimiz kadarıyla da aynı Özpeklerin çiftlikleri burada ama üretimleri Bozburun'daki sanayi sitesindeki fabrikasında onlar da üretmiş oldukları balıkları yurt dışına ihracatlarını yapıyorlar. Ee, bu işletmelerde şu anda yüzün üzerinde e, personelimiz, vatandaşımız çalışıyorlar. Bizim için bir istihdam kapısı. Aynı şekilde de alabalık sektöründe bir destek olmuş oluyorlar. E, gerçekten Çameli alabalığının lezzeti suyunun kalitesinden, suyunun sertliğinden e, ve suyunun temizliğinden kaynaklanıyor. O yüzden e, alabalık restoranlarımıza bütün vatandaşlarımızı biz davet ediyoruz. E, üretici arkadaşlarımıza da hayırlı, e, güzel bir sezon geçirmelerini temenni ediyoruz.
Elmalı Mahalle Muhtarı Mustafa Eriş. Ee, şu anda bir alabalık çiftliğinde e, beraberiz. Ee, Elmalı Mahallesi'nde aşağı yukarı altmış beş civarında aile işletmeciliği ve alabalık çiftliği var. Bu çiftliklerde <clears throat> gelen e, dışarıdan gelen balıklarımız yok. Burada biz balıklarımızı hepsini kendimiz üretiyoruz. İşte anaçlardan e, yumurtasına kadar, yumurtasından e, yavrusundan porsiyonuna olana kadar biz burada üretiyoruz. Hatta burada e, balıkçılık yapıp e, işlerini büyütüp e, buradan yurt dışına e, giden balıklarımız var. Tabii bu bizim için e, iyi bir şey. E, buradaki gelirimizi, buradaki kırsaldaki e, böyle bir gelirimizin olması bizler için çok büyük avantaj. E, buradaki işletmelerden işte e, elde ettiğimiz e, gelirlerle burada geçimlerimizi sağlıyoruz. Bu da bizim hoşumuza gidiyor. Bizim için iyi bir şey. Yani kırsalda böyle bir gelirin olması, Çameli'de böyle bir gelirin olması, balıkçılığın olması bizleri mutlu ediyor, memnun ediyor. E, bu konuda e, her zaman işte devletimiz desteğini veriyor. E, Çameli Belediye Başkanımız desteğini veriyor. E,